Sırf bu dosya için mi gelmiş? Hı. İçer misiniz? Tamam. Tamam oldu Mehmet, sağ ol. Hadi görüşürüz. Kahvenizi için çıkalım.
Ee,
Karakola. Dün yorgundunuz. Bugün gidelim polise konuşalım. Hemen kızınızı bulsunlar. Gidemezsiniz değil mi? Çünkü sizi ve Cengiz'i araştırmaya başlamışlar bile. Hatta Ankara'dan sırf Melek'in dosyası için amir gelmiş. Cengiz'i sorgulamış. Onu arıyorlarmış şimdi. Cengiz demişken, sahi nerede erkek arkadaşınız?
amire dert olduysa madem karakola baksın. İçeride Cengiz. Benimle bir alakası kalmadı.
Öyle mi? Bana pek peşinizi bırakacak biri gibi gelmedi. Bakın, çocuk bir amir dosyayı kapatmaya niyetli değil. Sanırım Cengiz'i yeniden sorgulayacak. Ya bu defa Cengiz kendini kurtarmak için sizin Melek'e yaptıklarınızı anlatırsa?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ama Cengiz'in yaptıklarına da sesinizi çıkarmadınız. Aslında İstanbul'a Melek için gelmediniz değil mi? Niyetiniz polisten kaçmaktı.
Bilmiyorsun. Her bildiğini zannediyorsun ama senin bir bildiğin yok be. Bir bilmiyorsun.
Belki. Ama sizin kendinize benzer çok haber yaptım. Öyle anneler var ki kendi hayatlarıyla mücadele ederken çocuklarını ihmal ettiklerini fark etmiyorlar bile. Onları suçlamıyorum. Belki şartlar farklı olsaydı dünyanın en iyi annesi olacaklardı.
Sen ne geveliyorsun be gıy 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 gıy?
Belli ki Melek size yük olmuş. Kendinizden ve Cengiz'den koruyamamışsınız onu. Şayet Melek Zeynep Hanım'ın yanındaysa ve mutluysa bırakın orada kalsın. Belki böylelikle Melek'i korumuş olursunuz. Bunu bir düşünün isterseniz.
Hele şükür ha. Dedim herhalde benim turşumu kuracaksınız. Hadi bana eyvallah. Hayırlı mesailer.
Hop hop bekle.
Ne oluyor ya?
Yolculuk var cezaevine.
Nasıl ya?
Tutuklu yargılanacaksın. Tak kelepçeyi.
Olur mu öyle şey amirim? Ne diyorsunuz ya siz? Ulan benim karıyı saldınız, asıl şişeye vuran o. Beni niye şimdi tutukluyorsunuz? Ha? Ya Allah Allah! Lan bir dakika!
Sen debelen debelen. Biraz daha tepinirsen polise mukavemetle işlenecek dosyana.
Ya tamam amirim bir dakika estağfurullah. Siz bir izin verin ben benim hatunu arayayım bir.
Cezaevinden arasın yürü.
Ya ne diyorsunuz Allah Allah!
Çok şükür iyiyim ben de. İyiyim Zehra abla ya. Ay canım benim, ben de seni çok özledim. Melek iyi. İyi. Geleceğiz zaten sana. Bıktım bandırmadan, evet. Haber vereceğim sana ben, olur mu? Tamam. Tamam ablam benim. Öpüyorum seni çok. Hadi hoşça kal. Görüşürüz.
Yolculuk mu var?
Sana ne? Sen bana yardım edecek misin, etmeyecek misin onu söyle.
Yardım edeceğim tabii ki ama niyetiniz ne onu anlamıyorum. Meleği bulmak mı yoksa ondan kaçmak mı?
Kızımı görmek istiyorum ben. Nesini anlamıyorsun?
Orasını anladım. Ama ondan sonrasını soruyorum. Yanınıza mı alacaksınız sonra?
Meleği görmek istiyorum o kadar. Çok özlemiştir beni. Çok sever kızım beni. Hem Zehra ablası da görmek istiyor onu zaten. Götüreceğim. Sonra geri getiririm.
Kızınızı Zeynep Hanım'a mı bırakacaksınız? Yani ondan vaz mı geçeceksiniz?
Sorun değil benim için. Daha yirmi altı yaşındayım. Her şeye yeniden başlarım.
Yapmak istediğiniz bu yani.
Bandırma'da yaşamak istemiyorum artık. İstanbul mu? Belki Yalova'ya taşınırım. Gittin mi hiç Yalova'ya?
Bir iki kere.
Güzel yer ama. Ben çok seviyorum. Zehra abla orada işte. Onun yanına gideceğim zaten.
Bu telefonda konuştuğunuz oydu galiba. Akrabanız mı oluyor?
Yok. Komşum da. Ama annem gibidir yani Zehra abla çok. Annem gibidir. Meleği doğurduğum zaman çok yardımcı oldu bana. Sonra işe başlamak zorunda kaldım. Meleğe baktı. Sonra Yalova'ya taşındı. Bir küçük bir bakkal açtı. Ama biz bir iki sefer gittik Zehra ablayı ziyarete. O yüzden Melek hatırlar onu yani. Zehra abla de bilir. Götüreceğim onu da.
Sonra geri mi getireceksiniz Melek'i?
Dedim ya geri getireceğim diye. Niye bir şey elli kere soruyorsun?
Yani kızınızı görüp sonra vedalaşmak istiyorsunuz öyle mi?
Kötü günleri unutmak istiyorum.
Hangi kötü günler?
Meleğin acı çektiği günleri unutmak istiyorum.
Saklambaç oynuyorduk anneciğim.
Anneciğim! Bak! Manav amcadan sakız için marul aldım.
Bıktım senin yayıntından. Hem büyüdün artık.
Büyüdüm. Hı hı. Anne, saçımı iki yandan örer misin? Handan öğretmenim açık olunca kızıyor.
Kendin yap. Parmaklarım daha açılmadı.
Peki, yarın örersin.
Pislik! Pislik seni! Seni pislik! Seni pislik seni! Pislik! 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 Çocuk! Saldırgan davranma, yalan söyleme. Muhtemelen Tehdit. Gerçeklerden kaçma. Kendini haklı çıkarma. İçe kapanma.
Şule işine gelmeyen her şeyi unutmak istiyor.
Evde değil mi acaba?
Ayakkabıları orada.
İçeri mi baksak acaba?
Kimsiniz siz?
Biz... E,
Tanıştınız mı?
Hayır, kim bunlar?
Asistanlarım Duru, Sarp. Bu da Şule Hanım.
biz memnun olduk.
Ne yaptın? Buldun mu kızımı?
Henüz değil. Araştırmak zaman alıyor.
Hadi ya. Benim dibimi köşemi araştırmış, bulmadığın şey kalmamış. Bir o ama bulamadın yani.
Sen kime diyorsun ya?
Sana ne oluyor? Derim demem.
Diyemezsin.
Sen avukatı mısın onun? İşte
Duru yapma Duru.
Asıl sen kendine bak. Nasıl bir annesin, nasıl bir canavarsın ki? Çocuk kaçmış senden. İyi ki de kaçmış.
Sevgilim sen ne yaptın ya?
Duru'cum, ablanı korumak istiyorsun biliyorum ama biraz daha sakin olman lazım. Tamam. İyi misiniz?
değilim. Sana inandım. Yardım edeceğim diye mal gibi bekliyorum burada. Bir de bu çirkefle uğraşıyorum.
Duru'nun kusuruna bakmayın. Meslekte daha yeni. Duygularını kontrol etmeyi bilmiyor.
Tamam anladık. Bana bu kadını bulacak mısın onu söyle. Ben senin keyfini mi bekleyeceğim ya?
Elimden geleni yapıyorum. Zeynep Hanım otelden sonra eve dönmemiş. Nerede olduğunu bilen de yok.
Telefonu da açmıyor. Biliyor tabii açarsa başına geleceğini. Sen bana kısadan şunu söyle. Senin bana bir faydan olur mu olmaz mı? Yoksa ben gideyim çünkü daraldım.
Gazeteci arkadaşlarıma haber verdim. Onlar da araştırıyorlar. Bence yarına kadar haber çıkar.
Ay hadi bakalım.
Alo.
Neredesin lan sen? Ha? Çıktığında hakkı unuttun mu lan beni? Kızım sen nerede ne halt yiyorsun ulan ah ben buradan bir çıkayım.
Aklım sende, aklım sende de. Ne Cem'i bilemedim ki bir başıma kaldım burada.
Bırak lan bu ezik ayaklarını. Bir avukat bile tutamadın lan gerizekalı.
Hangi parayla tutayım avukatı Cengiz?
Yahu arabayı sat. Söyle Rıfat'a satsın arabayı versin sana parayı işte.
Tamam.
Bana bak. Parayı alınca avukat falan tutarsın, kefalet falan ödersiniz çıkartın beni buradan.
Tamam. Halledeceğim, sen merak etme, çıkaracağım seni.
Ulan sen beni buradan bir çıkarma. Bak bakalım Şule ben sana ne yapıyorum. Kapa.
Bana bir daha oğlum deme. Ben böyle olsun istemedim.
O adamla konuşuyordu, sevgilisiyle.
Duyabildin mi söylediklerini?
Merak etme seni kurtaracağım diyordu. Avukattan bahsetti.
Yaptım biliyorum.
Bence bunlar turnayı alıp gidecekler dedim ben size. Hiç güvenmiyorum bu kadına.
Haklı olabilirsin. Ben Yalova'ya gidip şu eski komşusunu bir bulayım. Ne konuşmuşlar, ne anlatmış tam bir öğreneyim.
Benim kardeşim var.
Tamam. Biz Sarp'la buradayız nasılsa.
Sakin ol ama, tamam mı?
Olayı örtbas ettin. Biliyorum, hepsini biliyorum. Ben bunları konuşmaya gelmedim Cihan. Ne olursun git, seni görmek istemiyorum.
Terbiyesiz. O benim kızım. O benim kızım. Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Cengiz Yıldız. Ziyaretçim var.
Benim hatun kesin. Fırçayı yiyince topladı tabii. Hadi bakalım Şule Hanım. Beni oyalamak neymiş gösteririm ben sana. Ben şimdi senin belanı. Hadi hadi hadi.
Bekle.
Nerede lan benim karı?
Karı yok. Benim ziyaretçim. Ne oldu Cengiz? Şaşırdım bakıyorum.
Vallahi amirim. Sizi burada böyle görünce.
E baktım durduğun yerde durmamışsın. Ben geleyim dedim.
Ha.
Sana ortalıktan kaybolma dedim o kadar halbuki.
Acil bir işim çıktı benim amirim. Ben o yüzden geldim buralara.
Belli, belli. Dosyanı okudum. Nerelerde acil işim varmış gördüm. Huylu huyundan vazgeçmiyor desen. Ama iyi oldu sana diyeyim. Meleğin dosyası kapanana kadar yerin yurdun belli olur. Bana büyük kolaylık oldu.